Kurban kesmek için öncelikle kişinin Müslüman olması gerekir, akıllı olması gerekir. Efendim, bülûğ çağına ermiş olması, ergenlik çağı dediğimiz ergenlik çağına gelmiş olması gerekir ve e, dinen de zengin olması gerekir.
Kimler kurban kesmekle yükümlüdür?
Kurban kesmek, akıl sağlığı yerinde, buluğ çağına ermiş, dinen zengin sayılacak kadar mal varlığına sahip ve mukim olan her Müslümanın yerine getireceği mali bir ibadettir. Temel ihtiyaçlarından ve borcundan başka seksen nokta on sekiz gram altın veya değerinde paraya da eşyaya da sahip olan kimselerin kurban kesmesi gerekir. Ayrıca kurban mükellefiyeti için aranan nisabın üzerinden zekatta olduğu gibi bir yıl geçmesi de şart değildir.